İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Didim Bit Pazarındayız. Didim Bit Pazarı'nı sizlerle birlikte şöyle bir turlayalım bakalım neler varmış. Bakın örgü bebekler. Merhaba, nasılsınız? Ben de iyiyim. Bakın şurada böyle bir bebek var. Ama şurada güzel ürünler var bakın. Şöyle sırt çantaları, omuz çantaları gayet hoş. Aa, şuradaki radyoya. Bakın şuradaki airfry 400 liraymış.
50 lira, çoklu alımda 30 lira.
Duyuyorsunuz, tane 50, çoklu alımda 30 lira. Şuradaki elbiseler 100 liraymış.
Elbiseler 100 TL.
Bakın çok güzeller.
Ortadakiler 0 350 lira.
Aa, bakın şunlar 350 liraymış, görüyorsunuz. Şöyle uzaktan çekelim. Hepsini de görmüş olduk. Şöyle ikili bir takım. Şu kot şortlar. Kot şortlar ne kadar?
Teyze kot şortlar ne kadar?
Aa, 50 lira.
50 lira ablam.
Anladım.
50, 100, 150. 150 çok nadir. Geneli 50, 100.
Anladım. Kolay gelsin. Bakın bit pazarı ama şöyle gördüğünüz gibi sıfır oyuncaklar da var bakın. Hiç kullanılmamış. Bikiniler çocuklar için. Kolluklar,
Bana 250 vereceğim. Yanlış verdim.
şapkalar, terlikler. Yani burada deniz ürünleri var. Bakın haşama, mayolar, terlikler, elbiseler.
Bunlar şey mi? Köşe şeyler mi?
Köşe şeyleri bunlar banyo.
Ya, şu yapıştırmalı mı?
Ya fayansa yapışıyor ya.
Kaç para bunlar?
250'dir, 150 10 de yapacağım.
Çifti.
Çifti değil teki. Bunlar sıfır. Ben hiç açmadım.
Bakın sıfır ürünler gördüğünüz gibi.
Herhalde. Vallahi ben hiç açmadım.
Kesme elma, meyvelik. Ha, bakın şunlar şu ara çok moda olan, fincanları olan takımın kaseleri, tencereler, elbiseler.
Yani yok yok aradığınız, aramadığınız ne varsa her şey burada. Çantalar.
Gel gel gel. En ucuzu burada. 30 lira, 20 lira, buyurun.
Tamam.
Nasıl reklam?
Güzel reklam.
Didim'in en güzel yeri kahvenin önündeyiz. Buyurun.
Evet. Kolay gelsin. Bol kazançlar. Bakın böyle tek tek mayolar, bikiniler, altlar. Ne ararsanız var. İhtiyacınız olan. Süper. İster takım alın, ister tek tek alın. Her şey var. Bu taraf çocuk bölümüydü. Bakın burası da büyük bölüm. Mayolar, bikiniler. Hepsi var. Bakın süper şortlar var. Kot şortların fiyatı 100 liraymış arkadaşlar. İşte mevsim yaz olunca gördüğünüz gibi bikiniler, mayolar bol bol. Aa, bakın alıp <laughs> şeyinize koyun. Salonunuzu süsleyin, oyuncaklar, ayakkabılar, her ihtiyaca göre. Şöyle. Şuradaki parçalar 10 liraymış. Aferin oğluma. Ha bakın spor ayakkabıları görüyor musunuz? Ne kadar fazla. Onların hepsi sıfır. Kullanılmamış ürün. Hem de 250 liraymış. Bakın onlar.
Ama bunlar ne kadar?
100 liraymış.
Adam 200 liraya satıyor onları.
Matkaplar falan hepsi gördüğünüz gibi süper.
Olmadıysa diğeri daha pahalı abi.
Aa, bakın set halinde. Süper. Çantalı takım.
Ay, çiçekli terlik çok hoş. Aa, bakın keserler falan için, çapalar için böyle saplar da mevcut. Bütün alet, edevatlar, yedekler, aletler mevcut. Bakın şunlar 15, şunlar da 50 liraymış. Bakın süper bir tezgaha geldik. Takılar, tesbihler, bileklikler, kolyeler, her şey var. Burada da gördüğünüz gibi tencere, çaydanlık, tava, kettle, çay makinesi, kahve makinesi, aklınıza ne gelirse her şey mevcut. Bakın burada da mayalar var. Şöyle göstereyim. Bebek arabası, yürüteç, her şey var arkadaşlar. Elbiseler bakın. Ayakkabılar. Oo, komple tencere gördünüz mü? Bakır cezveler, havan. Her şey var. Her şey var. Bakın burada da yine şöyle gördüğünüz gibi takılar var. Şöyle göstereyim. Bu arada da videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere.